Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, bugün bizim temizlik günümüz. Yine Asya kızımız geldi. Evet, süpürgeyi aldı şimdi. Oturma odasının koltuklarından başladı. Evet, temizliğimiz devam ediyor. Şimdi de yerleri siliyor kızımız. Ellerine emeğine sağlık. 15 gün, neredeyse 20 günü geçti sevgili izleyicilerim. Biliyorsunuzdur videolarımdan Gaziantep'teydim. Evler iyice tozlanmış, camlar yağmur yağmış, çok kirlenmiş. Aha, kızımız altından kalkıyor çok şükür. Güzelce eliyle siliyor. Evet, kızımız bu odamızın tozunu alıyor. Ben elle sildiriyorum arkadaşım. Viledayı kullanmıyorum daha doğrusu. Oradan alıp oraya çalıyor Vileda. Sağ olsun kendisi de zaten elle silmeyi tercih ediyor. 15-20 günden de fazla oldu biliyorsunuzdur videolarımdan. Gaziantep'teydim. Evler iyice tozlanmış. Kendim de yapamıyorum sağ olsun. Böyle yardım ediyor kızımız. Evet, şimdi de salonun camlarına geçti. Camları siliyor. Şöyle hava bugün bulutlu. Sabah güneşliydi Ankara, şimdi bulutlu. Evet, şöyle şu tarafı silmiş. Ben komşuya çıkmıştım. Camlar şöyle mis gibi olmuş. Ellerine sağlık. Canım benim. Allah razı olsun. Evet, temizliğimiz devam ediyor sevgili izleyicilerim. Böyle bir de temizlik videoları çekeceğim artık. Temizlik videoları iyi izleniyor daha doğrusu. Şöyle bir de sitemizin manzarasını gösterelim sizlere. Burası sitemizin peyzajı. Burası Ankara'da Çakırlar sevgili izleyicilerim. Çakırlar diye geçiyor. Evet, camlara devam ediyor kızımız. Zayıf olduğu için hemen şıp şıp çıkıyor camlara. Ellerine emeğine sağlık canım benim.
Camlar ayna gibi gözüküyor. Hiç cam olduğu belli değil. Şöyle bakar mısınız?
Yani.
İlaç ne kullanıyoruz arkadaşlar? Biraz sirke, biraz çamaşır suyu, bir de feyir kullanıyoruz.
Evet. Biraz çamaşır suyu. Hayır.
Bazen cam sil de koyuyorum ben. Şampuan, bulaşık makinesi parlatıcısı, bunlar da güzel oluyor camlarda. Tavsiye ederim. Yağmur yağmış, bir de evde olmayınca bayağı tozlanmıştı camlar, balkon, mobilyalar. Büyük bir temizlik istedi. Evet, bu tarafını sildin mi canım?
Hangi tarafına? Kapı kısmına gelmedim daha.
Evet, temizliğimiz devam ediyor. Temizlik imandandır arkadaşlar. İnsanın içi açılıyor. Bugün rahat rahat uyurum. Kaç gündür geldikten sonra yapamadım. O kadar huzursuzdum ki.
Anam.
<laughs>
Uçtu bezim.
Haydi bakalım. Mis gibi. Oh, ellerine sağlık. Evet, son hız devam ediyor. Evet, devam ediyor kızımız. Az kaldı değil mi Asya işin?
Evet, az kaldı. Bu tarafın yerleri kaldı. Sonra mutfak bitiyor.
Haydi bakalım. Evet, salonumuzun bu bölüm bitti. Evet sevgili kardeşlerim, temizliğimiz bitti. Son olarak balkon yıkanıyor. Böylelikle su değmeyen bir yer kalmadı. Maşallah, ellerine emeğine sağlık kızımızın. Orada şey açık değilse şurası gider var, açık mı?
Açtım açtım bak. Aha bak, açtım, kapağı kaldırdım.
Ha, iyi. İyi.
Evet değerli arkadaşlarım, bugün de sizlerle birlikte günümüzde temizlik vardı. Bir temizlik vlog çekmek istedim. Onu da sizlerle paylaşalım dedim. Videomu izleyip beğeni yapıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Bugünlük videom bu kadar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.